Ölüm onları apansız yakalamadı. Ülkemizin uçsuz bucaksız sıra dağlarında ve ovalarında, kentlerin yoksul mahallelerinde ve uğuldayan meydanlarında, kuşatmalar altında ve barikatlar arkasından sömürüye, zulme boyun eğmemenin onuruyla ölümün üstüne yürüdü onlar. Tereddüt etmediler, yok. Biz buraya dönmeye değil, ölmeye geldik diyerek türkülerle, marşlarla karşıladılar ölümü. Özgür ve eşit bir gelecek için canımızdan bir parça koparırcasına en iyilerimizi verdik toprağa. Onlar yaratılan devrimci değerlerin, onurun, erdemin, inancın simgeleri olarak yüreklerimizi dolduruyor, bilincimizi aydınlatıyor, bizi kopmaz bağlarla bağlıyor devrime.
Oy dere kızıldere, böyle akışın nere? Oy dere kızıldere, böyle akışın nere? Onlar biter mi sandın sana can vere vere? Oy, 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 oy. Onlar biter mi sandın sana can vere vere? Oy, oy, oy. Dere bizim evimiz, suyu alın terimiz. Dere bizim evimiz, suyu alın terimiz. Söyle neden bir dere vurulur gençlerimiz? Ay, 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 ay. Söyle neden bir dere vurulur Gençlerimiz oy oy oy. Dere böyle durulmaz, gence kurşun sıkılmaz. Dere böyle durulmaz, gence kurşun sıkılmaz. Sanma faşist olandan bir gün hesap sorulmaz. Oy, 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 oy. Sanma faşist olandan bir gün hesap sorulmaz. Oy, oy, oy.